Kim osurdu bu Allah aşkına, kim osurdu?
Şurada bir ortam
Bir dakika bir dakika, anasını siktiniz orta.
Yayınlarımız, Geldi artık osurup sıçıyor muyuz da yayında?
Bu neydi baba bu?
Arkadaşlar sıçmadım.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Benim osurmamı biliyorsunuz. Benim osurmamı biliyorsunuz. Ben
Eray, Eray dur.
Arkadaşlar Olayı bilmiyorsunuz.
dur.
Dur dur.
Ay,
Twitch'e Twitch'e yeni kurallar geldi. Twitch'e yeni kurallar geldi. Bundan sonra bir kişiyi e, zedeleyeceğim. Hem chatten e, dur.
Dur
Dur oğlum anlatıyorum şu an ya.
Dur.
Dur.
Lan anlatıyorum şu an oğlum.
Dur.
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 dur dedik, durmak zorundasın baba, kural böyle.
Tamam da bir kurala aykırı. Oğlum yok, kural böyle değil, ben anladım. Daha Tamam da kimse Dur.
böyle, dur. böyle değil.
Oğlum kimseyi bozan şey yapan bir şey söylemiyorum ki şu an.
Ben bugün G T A'da araba
İçinde
sen varsın.
Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
Ağlasın.
Cyber.
Olayı anlatıyorum.
Aşkı bilmeyene. Heh,
Olayı anlatıyorum. Twitch'e bazı kurallar Güncellendi.
dur.
Dur.
Zaten lan oğlum bir durun lan.
Dur. Sen dur.
Tamam anlatsın oğlum, anlatsın anlatsın.
Anlat.
Allah anlat. Ali şimdi özelden arayacağım. Kural mural bak dinlemeyeceğim. Numaram var yani, anladın mı? Bunda beyin yok ki bunda.
Geldi.
Kafa yok bunda, anladın mı?
Aa, beyin yok dedi, beyin yok dedi. Dur.
Evet tamam dur de.
Dur.
Bak.
Dur de bir daha demeyeceğim.
Ban yerim, ban yerim ama dur. Burada ağır söverim size. Rahat durun bak.
Mesela, mesela nasıl olurdur biliyor musun? Mesela nasıl olurdur biliyor musun? Göstereyim uygulamalı.
Dur.
Delale.
Dur. Dur. Dur.
Bak dur. Hemen mesela durdurdu, anladın mı?
Ama çok öngörülebilirdi o.
Ama bak direkt durdur. Mesela mesela örnek veriyorum, örnek veriyorum, örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Yok durdu, direkt durdu, direkt durdu. Örnek veriyorum, örnek veriyorum, örnek veriyorum. Ee, Eray, bugün Uno bugün
Dur.
Durdum bak. Sen niye onu kafana vurdun şeyi, şıpşıyı? Neydi? Şıpşı mıydı? Neydi lan onun adı?
Sipsi kanka, arada götü atıyorsun, güzel oluyor.
Ha, sipsi.
Götü atınca güzel oluyor burada. Ben dedim ki.
şey,
Ay ana.
Kuzi sen ne mi? Kuzi sen ne ara aldın da yaptın oğlum?
Kuzi de mi içiyor lan?
Komşudan aldım ben de, gir ve dumanla.
Kuzi sen nargile içinde.
Seninki çok nargileye benzemiyor.
O, o pek nargile gibi değil ama haberin olsun yani.
Bir şey diyeceğim, Pafküf şarkısı şu an Kuzi için geçiyor.
Kuzi sen biraz beşliğe ikilik gibisin ama haberin olsun.
Bir pet şişe var mı işin?
Sen, sen bir beşliğe ikilik ayran kapağı gibi seninki.
Dur, dur arkadaşlar durun.
Dur, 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 dur,
durun, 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 ne olursunuz durun.
Dur.
Ayranı içen yoksa döküyorum.
Dur, dur. Şimdi.
Şuradan olan var mı arkadaşlar?
Olay,
Ben gidiyorum ya. Teslim almaya gidiyorum.
Yalnız var ya bu dur mimi <laughs> dur mimi çok kötü ha. Şimdi amına koyayım chat bunu çok farklı yerlerde kullanacak ya.
Yok.
Vallahi bu herhangi bir şeyde dur yazacaklar şimdi ben bu, yani Dünkü benim Clubhouse'umu gördün mü kim kimdim?
Benim vücudu gördün mü?
Gördün mü onu? Bak.
Ya o nasıl bir, o nasıl
Arkadaşlar ekibi sayıyorum.
Serdar Ortaç, Serdar Ortaç, Nasıl bir ekip?
Ekibi sayıyorum. Ekibi say sayıyorum. Serdar Ortaç, Rain Man, Ezgi Mola, galiba Gonca Vuslateri vardı. Farah Zeynep vardı. Ben ee, bir, bir iki tiyatrocu abimiz vardı. Yayını izlediğiniz için bilmezsiniz. <laughs> Tiyatro miyatro alakanız yok sizin, biliyorum şimdi.
Bir de geç,
Tilaver vardı, İbrahim Tilaver.
Rahatsız oldum.
<laughs> Yılmaz Morgül de var lan, aynen.
Aynen. Aynen. Vardı vardı.
O benim girdiğim nargile kafe odada kimi görsen beğenirsin Kemal?
Kimi?
İtopya Yılmaz abi.
Bakayım.
Oğlum bu şeyde Samsung'da açılmıyor bu uygulama.
Açılmıyor bu arada, Apple'da var sadece.
Kemal.
Dümdüz yancı bazen yayıncı mı? Twitch Stream. Üf, Jurox.
Ya işte.
Oğlum benimki daha iyi bu arada lan. Bak Kemal.
Bir dakika. Bakayım. Bir dakika bir dakika size bomba bomba geliyor. Hazır mısınız? Ama fazla gülmeyin, ayıp olmasın ha. Tamam mı? Bak bak ney founder yazmış bak.
Ne geliyor?
Bozdunuz, siliyorum.
De Gaming.
Gelmedi be. Bana niye gelmedi amına koyayım?
Bir de İbrahim Berk atmış ya, yalan makinasıyla girmiş uygulamaya.
Test etmiş kanka işte, yalancı mı değil mi diye soru almıştır o şeye, uygulamaya.
Android E D Gaming Komi, bu adamın vallahi İngilizcesi de var. Yemin ediyorum bak, partner B B S streamer falan diye.
Jirox ben streamer yazayım mı lan profile?
Yaz lan, streamer yaz oğlum.
Yaz oğlum.
Kemal Ebras.
Oğlum Katman Rast var ya en iyisi lan. E D Rast da
Bu böyle. Bu çocuk da böyle işte, para için ruhunu satar yani, onu da söyleyeyim yani.
Satarız,
Umrunda olmaz, umrunda.
Öyle yapmayın birbirinize.
Öyle demeyin oğlum birbirinize lan. Türkiye Ligi'ndeki.
Kemal Varan var, Rafael Varan.
Varan nereli ki?
Anne tarafı Türk. Anne tarafı
Harbi mi?
Aynen.
Maşallah.
Abi canım.
Maşallah.
Şeyler e, Çorumlular.
Harbi mi diyorsun lan?
Keriz abi Jirox. Bu keriz vallahi, bu Kemal keriz bak.
Kanka anne tarafı Çorumlu Rafael Varan.
Ya oğlum size Allah belanızı vermesin. Bir şey diyeceğim. Bunun kerizlikle ne alakası var?
Bu deli her şeye inanıyor. Ne anlatsam inanıyor. Ben anlamadım ki.
Baba bunun bununla ne alakası var? Ne alakası var? Bilmiyor olabilirim ya. Bir şey belki öğreniyorum senden. Allah Allah.
Cahil. Dur.
Dur.
Bak hakaret edip durdu.
Merhaba arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'den çıkıp Galatasaray'a transfer oluyorum. Galatasaray daha çok para veriyor ya. Herkesi Galatasaray'a bekliyorum. Her yardım sandın ya. Hep senin alındın ya. Senin için
Ya.
Kemal şunu açsana dur.
Kim lan?
Adam Ya, geldi ya adam.
Tamam Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsem. Ha Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek. Tamam Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsem. Ha Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek. Tamam Mustafa
Baba bir de kavga etmişler bak bak güzel kardeşim post çalıp durma sayfan kapatılır tamam mı? Kaldır şu postu. <laughs> Ta sayfan kapatılır demiş ya bir de. Harbi çalmış lan Keko Eray yazıyor altta da bak bu çocuğun.
Dövüşüyor bunlar ya. Bunları
<laughs> Sana ifşaya koymuş ya bir de.
Baba ne yazmış? Eee WhatsApp'ın Instagram yazmış ya. Adam ya.
Ee, adam. İsa!
İsa vur yatı gelse. Allah'ını seven şu kıza yatı gönderse. İsa, İsa vur yatı gelsen İsa. Şu şu Mersinli'ye bir spor arabayı çok görme. Vur İsa vur yatı gelse.
Jiroz, bana hemen bana hemen on tane Prime abonesi kastırır mısın bu şeyle?
Kemal şunu da-
on tane Prime abonesi istiyorum.
Chat, chat, Ekrem abi vur şu Prime'ı gelse.
Aç Kemal.
Ekrem abi Allah aşkına abi vur şu Prime'ı gelsen abi. Ekrem abi şu Mersinli'ye bir spor arabayı çok mu gördün? Vur Ekrem
Çok mu gördün abi? Gelsin abi. Oo, ondan sonraki gün de ben bir oda açtım Clubhouse'da. Cellat'la tanıştık biliyorsunuz mu?
Tamam aç şunu aç hemen. Aç.
Cellat mı geldi?
He Cellat geldi.
Cellat mı geldi?
Nerede?
Oo.
Ne yapıyorsun?
Cellat mı geldi?
Bak, bu Kemal amına koyayım.
Bak hayır hayır Çağrı bu Çağrı böyleydi. Adamdan borç para istedi Çağrı.
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi?
<laughs> Cellat mı geldi?
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi?
Cellat'ı dedim ki ya dedim.